Glucophage, diyabet ve obezite tedavisine yardımcı bir ilaç. Diyabet, obezite ve benzeri sağlık sorunlarıyla başa çıkmak için Glucophage adlı bir ilaç kullanılır. Glucophage, içeriğinde metformin adlı bir etken madde bulunduran bir ilaçtır. Metformin, kan şekerini kontrol etmeye yardımcı olan bir ilaçtır ve aynı zamanda vücut metabolizmasını düzenler. Glucophage nedir ve neden kullanılır? Glucophage, tip 2 diyabetin tedavisinde kullanılır. Tip 2 diyabet, vücudun insülini etkili bir şekilde kullanamadığı veya yeterince insülin üretemediği bir durumdur. Metformin, kan şekerini düşürerek bu rahatsızlığın semptomlarını kontrol altına almaya yardımcı olur. Ayrıca, Glucophage bazen polikistik over sendromu, PCOS, tedavisinde de kullanılır. PCOS, hormonal dengesizliklere ve insülin direncine neden olan bir durumdur. Bu ilaç, insülin direncini azaltarak PCOS semptomlarını hafifletebilir. Nasıl kullanılır? Glucophage, doktorunuzun önerdiği şekilde kullanılmalıdır. Genellikle yemeklerle birlikte alınır. Dozaj, hastanın ihtiyacına ve yanıtına bağlı olarak değişebilir. İlacı doktorunuzun önerdiği şekilde kullanmak önemlidir. Yan etkileri nelerdir? Glucophage kullanımı sırasında bazı yan etkiler meydana gelebilir. Mide bulantısı, ishal, kusma, iştah kaybı ve karın ağrısı en yaygın yan etkiler arasındadır. Ayrıca, baş ağrısı, baş dönmesi, sersemlik ve asteni, halsizlik gibi yan etkiler de görülebilir. Nadir durumlarda, laktik asidoz adı verilen ciddi bir yan etki meydana gelebilir. Bu durum, acil tıbbi müdahale gerektiren nadir bir komplikasyondur. Belirtileri arasında solunum zorluğu, kas ağrıları ve hızlı kalp atışı bulunabilir. Ayrıca, ilaç kullanımı sırasında B12 vitamini eksikliği de gelişebilir. Bu nedenle doktorunuz düzenli olarak kan testleri yaparak ilacın yan etkilerini izler. Hamilelikte ve Glucophage kullanımı. Herhangi bir ilacı hamilelik sırasında kullanmadan önce doktorunuzla konuşmalısınız. Reçete ve fiyat. Glucophage, reçete ile satılan bir ilaçtır. Eczanelerden sadece doktor reçetesiyle temin edilebilir. Fiyatı 83 TL 50 kuruş gibi bir fiyatla güncel olarak satılmaktadır. Glucophage veya benzeri ilaçları kullanmadan önce, doktorunuzla tedavi planınızı görüşmelisiniz. İlaçların yanı sıra yaşam tarzı değişiklikleri, diyet ve egzersiz gibi diğer önlemlerin de önemli olduğunu unutmamalısınız. Unutmayın ki, ilaçların yanı sıra doktorunuzun önerdiği tıbbi yönergeleri takip et.